Arkadaşlar merhabalar, tekrardan hoş geldiniz. Bugün inşaatçı üssümüzün ilk arka planını satın alacağız dostlarım. Kristal Mağaraları inşaatçı üssü arka planı. İsmi de bayağı uzunmuş. Biliyorsunuz ki dostlarım bizim bir arka plan koleksiyonumuz var. Koleksiyonu bozmak olmaz ve ilk arka plan olacağı için hemen bunu da satın alacağız. Aynı zamanda çok güzel yükseltmeler yapmayı planlıyorum. Yani denk getirmek istesem bu kadar olmaz. Burada ilk sayımız var. İlk sayımızı maxlayacağız dostlarım. Laboratuvar yükseltmesi yapacağım ve aynı zamanda iki inşaatçımı çalıştırmak istiyorum. Bu videoda da iki inşaatçı çalıştıracağız. Ama öncelikle arka plan. Arka plan dostlarım bir önceki arka plana nazaran fiyatı daha uygun, 150 lira. Diğeri 220 liraydı. Tam yanlış hatırlıyor da olabilirim. Direkt şöyle bir iyi diyelim. İyi değil aslında, göz işareti var. Buradan direkt görebiliyoruz dostlarım. İkisi de mavi tonda kristal ağırlıklı bir arka plan dostlarım. Zaten ismi de Kristal Mağaralar arka planı. Ve bu videoda da çok güzel bir şey olacak. Tüm belediye binaları, bakın belediye binası 1'den belediye binası 10'a kadar, yani inşaatçı binasından bahsediyorum. Tüm belediyelerden arka planın görünümünü de göstereceğim. Ha tabii ki de bu arada unutmadan da olmaz dostlarım. Sağ üstte mağazada bir C işareti var. İçerik üretici kodu. Eğer arka planı alacaksanız dostlarım içerik konuşamadım. İçerik üretici kodumuzu ClashTuber içerik üretici kodumuzu yazaraktan sizler de destek verebilirsiniz. Şimdi hemen hızlı bir şekilde arka planı değiştir diyeceğim dostlarım. Kristal Mağaraları inşaatçı üssü arka planı seçeceğim. Bu arada şunu da belirteyim, bu benim demo hesabım. Şöyle göstereyim dostlarım. Gördüğünüz üzere 500 seviye Clash Tuber hesabı. Bunu arka plan gelmeden önce dostlarım almam gerekiyor, göstermem gerekiyor ki arka plan geldiği gibi oyuna hemen videoyu da yayınlayayım sizlere. Şöyle hemen hızlı bir şekilde bir iyi diyelim tekrardan. Dediğim gibi şöyle mavi tonlarda olan bir arka planımız var. Bu arada gemisi de var. Gemisi güzel bir detay olmuş. İçinde kristaller var ve değişik bir tasarımı var. Güzel. Ben ana köyde istiyorum böyle bir gemi aga. Şöyle hemen seç diyeceğim. Şöyle hemen bir uzaklaştıralım aga. Güzel. Kombinasyon iyi olmuş. Bir taraf yeşildi biliyorsunuz önceden. Bu sefer iki tarafta mavi. Eleştirilerim olacak mı? Kesinlikle eleştirilerim olacak. Eleştirilerim detayların çok çok az olması dostlar. Yani en büyük eleştirim şu: klasik arka plana benziyor. Ama tabii ki farklılıklar var. Mesela örnek veriyorum, burada zemin farkı olsun. Şuradaki ağaç detayı olsun. Ne bileyim böyle ufak tefek detaylar var. Hatta şöyle bir fotoğraf modu diyeceğim. Burada ufak tefek gölgelikler var dostlar. Onu eklemişler. Birazcık daha böyle sanki perspektif vermek için. Ne kadar zor bir kelime, perspektif. Onun dışında da pek bir şey yok. Bir de bunu diğer belediyelerde nasıl gözüküyor onu göstereyim. İnşaatçı binasında biliyorsunuz ki sağda solda hiçbir şey yok. Direkt sadece tek bir şey var. O da ana köyümüz. Burada ikinci köyü açmak için biliyorsunuz ki belediye binası 6'ya gelmemiz gerekiyor. Yani ben belediye binası diyorum da inşaatçı binası 6'ya gelmemiz gerekiyor dostlar. Belediye binası 1 de bu şekilde gözüküyor. Tek başınayken güzel gözüküyor ha harbiden. Köy binası 2'ye geçtiğimiz zaman bu şekilde, yani inşaatçı binası 2'ye geçtiğimiz zaman yine köydeki çalı çırpılar kalkıyor. Direkt belediyeyi görüyorsunuz dostlarım. Belediye binası 3 de aynı şekilde. Ben 4 ve 5'e hızlı bir şekilde atlayayım. 4 de çünkü aynıydı. 5'e geldim. 5'in yapısı dostlar nedense zeminle inanılmaz uyumlu. Ben 5'in yapısını beğendim. Yani inşaatçı binası 5'seniz arka plan çok güzel uyuyor. Özellikle duvar renkleri olsun. Onun dışında buradaki çifte topun rengi, belediye binasının rengi falan bayağı bildiğim metalik renkler.
Güzel olmuş. Metalik gri deniliyordu sanırsam buna. Hoş duruyor yani. Hemen belediye binası. Aa bak gördünüz mü? Burada kapı açıldı arkadaşlar. Güzel bir detay. Burada belediye binası 6'ya geldik. Belediye binası 6'ya geldiğimiz zaman yan köyde biraz çıplak gibi duruyor nedense. Belediye binasından kaynaklı mı bilemedim ama burası daha dolu gözüküyor. Burası biraz çıplak, burası biraz daha dolu. İnşaatçı binası 7'de biliyorsunuz duvar renkleri artık değişmeye başlıyor. 7. seviye duvarlarımız var. Yani fena durmuyor 7'de de. Ama 5'te bayağı güzel duruyordu. Ben onu bayağı beğendim dostlar. İnşaatçı binası 8'de ise yine aynı keza duvar renkleri falan bayağı güzel durmuş. Uyumuş aga. Güzel. İnşaatçı binası 8'ler yine iyisiniz ha. İnşaatçı binası 9'da acaba nasıl? İnşaatçı binası 9'daki duvarlar da sırıtmamış. Aynı keza belediyenin binaların uyumu da güzel. Bir de gelelim inşaatçı binası 10 full artı full hesapta arkadaşlar. Bu şekilde gözüküyor. Size bir ufak daha detay vereyim. Ben şurada bakın dostlar. Görüyor musunuz? Burada böyle sanki inşaat ana köyümüzdeki 10. seviye, yanlış hatırlamıyorsam 10. ve 11. seviye duvarlar vardı arkadaşlar. Alevli duvarlar. O alevli duvarların aynısı gibi şurada bir dakika. Bakın duman çıkıyor. Burada çıkan dumanı ben bir çözemedim. Sonradan fark ettim. Buradaki duvarın üstündeki şey aslında bir boruymuş arkadaşlar. <laughs> Bunu kaçınız fark etti? Hatta burada borunun vanası var. Hani bu boruymuş. Aslında köyü duvardan borular, borudan duvarlar artık bir şey. Ama güzel olmuş. Yani uzaktan bakınca hiç fark edilmiyor. Ben biraz yakınlaştırdım, öyle fark ettim. Kaçınız bunu fark etmişti bilmiyorum. Ve artık gelelim sırada bu köyümüzü, daha doğrusu orijinal Clash of Clans köyümüzü. Yani bu köyümüzü dostlar fulllemeye ben direkt 49 elması yapıştırıyorum ve artık şöyle son seviye bir ilk sayım oldu. Güzel. Şimdi agalar bir de inşallah vardır, almadım diye biliyorum. Almadım diye biliyorum. Bir bakabilirim. Baskın madalyasından direkt altın ve iksiri de aldım agalar. Onları da aradan çıkartalım. Çünkü rün kullanacağım. Bari en azından böyle 4.3 milyonu ne basabilirim? 4 milyon. Yani 4 milyon. 4.3 milyon. Hatta maxlanıyor. Güzel. Buradan direkt hava bombalarını bastım. 27.000 altınım kaldı. Gayet güzel. Şimdi 3.7 milyonumuz var. 3.7 milyon nasıl yapabilirim? Nasıl yapabilirim? Şu an düşünüyorum, düşünüyorum. Yani iksirim yok değil mi burada? Yani olsa bile büyük ihtimalle inşaat, bak kavanozlar da var. Kavanozları da harcamak lazım. Altın ürünü var. O zaman ne yapıyoruz aga? Kavanozun bir tanesini kullanıyoruz. Hemen direkt 12 yıldız yapacağız. 12 yıldız yaptığımız gibi bize ne kadar verecek aga? 460 bin altın ve iksir verecek. Gayet güzel. Yeter de artar bile. Hatta şu an burada da var. Bir dakika. 4 milyon yeterli mi yine? Yok aga yok. 4.3 milyon lazım. Bize saldırı gerekiyor. Şimdi agalar belediye ortada. Güzel yardırmamız gerekiyor bu köye. Abicim şu hava soğumasının olduğu yeri almak istiyorum. O yüzden şöyle direkt indireceğim. Bebişin bir tanesini de buradan bırakacağım. Hızlı bir şekilde. Abicim oyalanmasınlar. Güzel okçuyu indirdik. Güzel. Şuradan hemen hızlı bir şekilde modunu da değiştireceğim.
Bir kere vursa benim için kârdır. Şuradan bir kere vursan aga benim için kârdır ya. Hadi. Güzel. Hava bombasını şöyle hızlı bir şekilde kendim eritmek istiyorum. Buradan 1, 2, 3, 4 yeterlidir. Yani gerekli o binaları kendim indirmeye çalışsam güzel. Şuradan hemen 3. seviye bastım. Güzel, 1, 2. Bir tane de kendim vursan gayet... Aga be. Lan 3. vuruşu elektrik değildi, unuttum. Neyse zaten köyü indirdik bu arada. Köy 3 yıldız bu arada. Kesinlikle 3 yıldız. Acaba şu mega nereye vuracak? 3 numaraya vuruyor. Özelliğini kullansak mı? Kullansak mı? Kendisi zaten otomatik kullandı. Güzel. Köy 3 dedik ilk köyden. Güzel 3 yıldız. Bir de 6 yıldız almamız gerekiyor. Güzel 1, 2, 3, 4. Uuu abicim. Düşünüyorum, düşünüyorum, düşünüyorum. Şöyle yapacağım. Hava soğuması 1, 2. Bir tanesi de zaten devre dışı. Şunu da top arabası yapsam. Şöyle bir tanesini gönder. Gayet güzel. 8 numara bak. 8 numara altın toplayıcısını indirsin. Ya bastım, geç kaldım ya. Nalet gelsin. Yapacak bir şey yok. Şuradan abicim. Gitti, saldırı gitti. Saldırı gitti. Bastım ama Tesla da çıktı. Selamun aleyküm. O Tesla'yı alabilecek misin? Alırsın da. Şöyle direkt hemen top arabası moduna alacağım. Yani şuradaki 1, 2, 3, ooo bir sürü var. Yani iki tanesini top arabasıyla alsam, 3, iki tanesini de bebek ejderle alsam köy üçler miyiz? Üçleyebiliriz. Hala umut var. Güzel. Hava soğumasını indirdik. Ya ulan gider insan X ayına gider. Bu gidiyor hemen iksir toplayıcısına. Tamam güzel, iksir toplayıcısını da indirdik. X ayına odaklanır mısın? Şu an tek umudum arkadaşlar. Şu an bu ufacık canı kalmış top arabası. Top arabası hadi. Güzel. Birazcık yakınlaştır. Güzel. Çoklu havan görmedi. Çok iyi. Çok iyi. 58 saniyem kaldı. Ben yavaştan saldırıya başlayayım. Hava soğumasını alsın benim için yeter de artar bile. Şöyle abicim. Hava soğumasını da indirdik. Son bir vuruşu kaldı. Şuradan top arabasını da indireyim. Ve bir tane de şu noktaya göndereceğim. Hızlı bir şekilde oraya aldık. Abicim bir numara özelliğini kullanacağım. Ve şöyle topu da yakınlaştır. Yakınlaştır, yakınlaştır, yakınlaştır. Güzel. Son hava soğuması var. Şöyle son hava soğumasında özelliğini yapıştırıyorum aga. Top ölme lütfen ya. Lan ben hava modunu aldım topu. Süreden yedik. Köy üçlüyordum. Sağlık olsun, %189 oran verdik. Fena değil, fena değil. Sıradaki bu Japon kardeşimiz de. Şimdi Japon'u nasıl indirebiliriz? Güzel bir soru bu arada. O Japon'u almak istiyorum. Hava soğumaları burada. Şöyle yapsak aga. İlk etapta bunu bıraksam hemen özelliğini bassam. Buradan bir zincirleme reaksiyon yapsın. Yıldız laboratuvarın canı da yüksek zaten. Güzel. Hava soğumasını da alacak. Hava soğuması indikten sonra artık fırına vurmayacak. Buradan direkt şeye gidecek. Abicim laboratuvara gideceksin. Güzel, hemen özelliğini bastık.
Bir kere vurursun be. İnanıyorum. Elektro büyücü bir kere vurursun aga. Güzel. Şimdi modunu değiştir. Ardından şuradan hemen bebişin bir tanesini, bebişin bir tanesini, bir tanesini de buradan yollayacağım. Güzel. Şimdi abicim bastım savaş makinesinin özelliğini. Bir tane de şuradan hemen Mega Tesla'ya gönder abicim. Güzel. Bir tanesini de şuradaki hop eziciye yolladım. Ezicinin özelliğini kullanacağım. Ezicinin özelliğini değil. Eziciye gönderdim. Bebek ejder'in özelliğini <laughs> kullanacağım. Yanlış olmasın. Buradan 4 numaranın da özelliğini yapıştır. Belediye alacağız ya. Yakınlaşmayın ya. Yakınlaşmayın. Ayrılacaklar biliyorum ama. Güzel. Önce lütfen sola git. Sola gider insan be aga. Şunun özelliğini bastık. Üçledik de yani tek askerimiz kaldı. Ben yan köyde ne yapacağım? Belli olmaz. Bir iki tane yedek askerim gelecek. Helikopterimiz var. Yani 2 hava soğuması var. 3 tane de sol tarafta olur. Yani 3 tane de sol tarafta olur da. Önemli olan onları indirebilmekte. İndirebilecek miyiz? Tabii ki de hayır. <laughs> Nasıl yapabiliriz? Düşünüyorum. Şuradan bebek ejderlerle belediye almaya uğraşacağım. Alabilirsek alacağız. Alamazsak sağlık olsun. Ama alacağımı çok düşünmüyorum. Şuradan sol taraftan gönder. Bunu da sağ taraftan yollayacağım. Bir ön tarafı açalım. Özelliklerini kullanacağım çünkü bebek ejderlerin direkt belediye alabilmek için. Alabilecek miyiz? O da apayrı bir konu. Güzel. Ortadaki ordu kampını da aldık. 10 numara. Biraz daha bekleyeceğim de şöyle hazır hava soğuması oyalanıyorken göndermek istiyorum hızlı bir şekilde bir tane daha. Güzel. O bizim helikopterimiz iyi dayanacaktır. Hatta güzel oyalayacaktır. Üstüne de inecektir oradaki fişeğimiz. Güzel. Aldık bu arada %50'yi. Çok rahat aldık. Özelliğini yapıştır. Hızlı bir şekilde oradan sıyrılsın. Bastım gitti valla. Aga bastık gitti. %45. Şuradan devam edeyim. %50'yi aldık. %50'yi her türlü aldık agalar. Şöyle özelliğini kullanmak istiyorum son bebek ejderimin %163. Yeter de artar bez. Çıkış yapabilirim artık. 33 kupada buradan aldık. Bu arada bitti mi yıldız görevimiz? Aga bir yıldız ne ya? Bir yıldıza ihtiyacım var. Tamam, moral bozmak yok. Moral bozmak yok. Şöyle yapacağız. Ne yapabilirim düşünüyorum. Şuradan bunu bıraksam. Gönder abicim. Elektriğin gücü adına hadi. Hadi elektro. Güzel. Bir tane daha vursan tatlış olur. Lan ulan aşağıdakine gittin. Niye bu sefer farklı yöne bakıyorsun? Yapacak bir şey yok. 1, 2. Şöyle gönderdim. Bir kere vurması yeterli benim için. Bir kere daha vur. Vuramadı. Sağlık olsun. Bir tane gönder buraya. Güzel. Saat kulesi insin. Bir tane de buraya yollayacağım. Gayet güzel. 5 numaranın özelliğini kullanayım mı? Kullan aga. Orayı da aldık. Güzel. 1 numarada kendi özelliğini kullandı. Gayet iyi. Elimde sadece bir bebek ejder kaldı. Yıldız tamamladık da yani çok da başarılı olduğunu düşünmüyorum saldırımın. Hatta tam tersi çok kötü bir saldırı yaptım. İstediğim gibi gitmedi çünkü. Şöyle direkt bastım abicim 2 numaranın da özelliğini. Şuradan da hızlı bir şekilde yani savaş makinesi 3 yıldız alır mısın? Çok zor. Çıkışımızı verelim. En azından biz artık ne yapacağız? Elektro ateş büyücüyü de basabileceğiz. Oh güzel.
Araştır diyelim. Basalım aga. Bas gitsin. Gayet güzel. Şimdi ne yapacağım? Rünümü kullanacağım. Rünü kullanmamdaki temel sebep ne? Göreceksiniz şimdi. Kullan diyelim şöyle. Gayet iyi. Ardından bir de 4 yazıyor burada ya. Bir tanesini buradan alalım. Nerede? Nerede? Kaydır, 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 kaydır. Bu değil. Bir tane daha vardı burada. Rünüm vardı. Heh. Altın rünü mü? Heh, iksir rünü. Tamam, altın rünümün olduğunu da biliyorum. Hatta onu da kullanayım şimdi. Çünkü bir inşaatçım boşta. Onu da çalıştıracağım. O rünü de kullan. Gayet güzel, 5,5 milyonum burada oldu. İnşaatçı altın rünü de toplamayı ihmal etmeyelim dostlarım. Ondan da ne basabiliriz? Güzel bir soru sordum kendime. Şimdi agalar, en pahalı ne var burada? En pahalı 4.3 milyon ezici. Sanki ezici basacağım. 4.3 milyona. Ezici mi bassam, çifte top mu bassam? 8 gün. Ezici ne kadar? 9 gün. Eziciyi yapıştırdım gitti. Şuradan da hızlı bir şekilde kaynak iksirini de yapıştırdık, saat kulesi iksirini ve 2 yazıyor ya buradan. Buradan da 500 elmasımızı aldık arkadaşlar. 1500 elmasımız oldu tekrardan. Gayet güzel. Dolu dolu bir video olduğunu düşünüyorum. Umarım arka planı beğenmişsinizdir. Eksikleri var. Yani hatırlarsanız arkadaşlar ana köyümüzün ilk arka planını hatırlayın. Baya baya geliştirdiler. Artık sesli geliyor. Animasyonlu geliyor. Detay üstüne detay ekliyorlar. Baya baya güzel bu sefer arka planları getiriyorlar. Hatta burada Goblin mağaraları arka planı. Baksana abi, detaydan gözünüz ağrıyor ya. En sevdiğim kısım kesinlikle burası. Dediğim gibi içerik üretici kodunu desteklemeyi unutmayın dostlarım. Clash Tuber yazaraktan içerik üretici kodumu da destekleyebilirsiniz. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Umarım eğlenerek izlemişsinizdir. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Adios amigo. Bye bye.